Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Berk Şimşek var. Hoş geldin Berk.
Hoş
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de canım, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün kupa serimizin altıncı seri ile karşınızdayım. Arkadaşlar video depoluyorum bu arada. Bakın hep bir kupa kasıyoruz, gördünüz mü? Normalde daha çok oluyor da ben ekiple video çekiyorum o, o yüzden böyle uzun oluyor. O yüzden o zaman şöyle bir hazır çek Berk. Hazır çek. Berk de bu arada iki bin kupa. Yani haberiniz olsun. Onu
Arkadaşlar dalga geçmeyin de ben yeni hesabımı açtım. O yüzden iki bin kupayım.
evet, önceki videolarda söylemiştik zaten. Berk'in hesabı gitti arkadaşlar, telefonu sıfırladığı, sıfırladıkları için. Maalesef. Bir de Berk'in on binlik hesabı vardı derken şunları alak la. Oh mighty. Berk geçenki sefer gibi oynamayalım ya. Önceki videodaki yani. Berbat oynadı ki. Oğlum öleceksin ya. Sık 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 sık. iki saniye dayan. bir saniye dayan. Geldim yani, hayırdır. Oğlum şansımıza tüküreyim ya. Öldük. Dördüncü olduk be ya. Eksi bir yedik. Hazır çek Berk. Arkadaşlar böyle her karakterle oynayacağım. Her karakterlerle. Bu arada video depoluyorum. Yani çünkü videolarla artık uğraşmak istemiyorum. Bir sürü ödevim var. Maalesef. O yüzden video depo depoluyorum. O yüzden bir anda video çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Öyle onun için hiç kupam yok. Oo Berk sen de adamsın. Sık lan sık. Aldım. Tam alamadım. Aldım. Alama. Kim aldı? Ha sen aldın. Git al onu. Az daha ölüyorduk ha Berk. He?
Ben yardım ettim.
Evet gel şunu da al gel gel. Hayırdır ya sana? Yani hayırdır. Bekle ben alayım o özel gücü. Yani ben videodayım Berk. Senin bir de özel gücün var. Yani şey ultim var. Sen gel gel ortaya girek. Abi gel gel şu, şuradalar bir şey. Abi hiçbir yerde kimse yok.
Ha bak bak.
Aa gel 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 buradalar buradalar. Tamam öldürdüm onu.
Tamam gel bunu da al bunları.
Diğeri nerede? Ha. Abi öleceğim.
Gel bunu buraya doğru çekek kendisi yapsın.
Yok.
Nerede?
Tamam öldürdük. Güzel.
Kim öldürdü? Ben
Kim öldürmüş?
sen.
Ha ben öldürmüşüm, güzel.
Çok güzel. Bu arada görevim varmış ya şeyle. Haberim yoktu. Adı ne? Bo ile görevim varmış. beş kere kazanırsam. Kaç puan veriyordu? Görmedim.
iki yüz elli.
iki yüz elli mi? Berke bak, benden habersiz bir şeyler çeviriyor. Sen benim hesabıma falan mı girdin? İyi. Vur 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 vur.
Ortada bir yük var. Hayret.
Kim var?
Ortada bir yük var.
Bir yük mü? Bir...
Bir kutu.
Çokmuş ya bir kutu. Gel gel Piper al şuradan. İşte bu. Çaylak oyuncunun gücü bu arkadaşlar. Çaylak oyuncu ailesi.
Samet abi biraz daha söyleseydin onu.
Nasıl yani?
Çaylak oyuncu biraz daha söyleseydin.
Neden?
<laughs> Yüz kere çaylak oyuncu diyorsun öldürdüğün zaman. Biraz daha
Ne diyeyim? Başkalarının kanalına adını mı alayım yani? Güzel. Nani'yi aldım. Nani'yi aldım. Sen de sekiz bit aldın, çok güzel. Ah! Az daha bana Berk pus pus. Berk pus, öleceksin şimdi.
saldırsana, bunlarda ne var? Onu da ben öldüreyim ya. İlkine.
Arkadaş ultini nereye harcadın sen?
Gel şunu, gel şunları da aldır, alır.
Oy! İkisini de aldım.
Ben aldım.
Tamam, onu sen almış olabilirsin ama o ikisini ben aldım. E, Emizle şey aldım ben, kuleti aldım. Çok güzeldi.
Kupa kasacağız arkadaşlar, hep oynaya oynaya basın.
Aynen. Niye kasmayalım be Berk? Sen mesela on bin kupa olmak istemez misin yani?
İsterim.
Berk bu arada on binlik hesabını kaybetti. Aa hakikaten o hesaba ne oldu be?
on binlik hesabı yani şöyle diyebilirim. O telefonu sıfırladık. Babam bana verdi. Sonra da öyle geri yükledik. Ablam geri kaydedemedi onu böyle.
Aa, ablası da Nesrin.
O
Gel gel şeyi alırız. Gel.
o o üzgünüm gelemedi yani.
Nesrin, Berk neredesin la, öleceğim. Oğlum her yerde adam geliyor. Bir salın da beni. Aa öleceğim. <clears throat>
Başlarım ha Samet abimi kim eller oğlum?
Ben öldürdüm. Çaylak oyuncunun gücü budur. <gasps> Siz kimsiniz de lan beni öldürüyorsunuz? Kankamı öldürüyorsunuz he? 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 Sen kimsin? Sen kimsin? Öldüm. Aa, öldüm. Kaçıncı olduk? Üçüncü.
Güzel arkadaşlar.
Ha, ne güzeli ya. Of. Kaç yükümüz vardı bizim ya. Altı yükümüz vardı. Altı yükle kaybettik. Sen niye hemen oraya gidiyorsun Berk?
Hemen ortaya saldırıyoruz çünkü yüklerimiz tam bulamıyoruz biz.
Aynen. Aa, iki tane yük var. Berk hızlı koş hadi. Berk hızlı koş.
Wow. Ben nasıl koşayım da? Bu kadar yetiyor gücüm.
Uçarak gel.
Uçarak nasıl geleyim? Uçma gücüm var.
Evet.
Edgar'ım var onun.
Aha.
Edgar, şu, ben şu an Edgar'la savaşıyorum.
Gel. Aa, Edgar var burada.
Ben de Edgar'la savaşıyorum şu an.
Berk sakın ölme.
Bak Edgar'ı geberttim.
Oo, öldüm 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 öldüm. Geri zekalı bak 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 bak.
Dur. Dur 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 Samet abi ben geberteyim onu.
Sen gebersene kadar oha, ultini sakın kullanma çok. Gel gel gel, ulti var ulti. Ben yine öldürdüm. Çaylak oyuncunun gücü budur ya. Oha. İşte bu man dostum man. İki kere kazandığımda çok güzel olacak. iki yüz ellilik görevimi kazanmış olacağım ve kutu açacağım. Belki sende hiç kutu var mı? He? Neden? Senden, senin kutudan hangi karakterler çıktı?
Bana kutudan mı? Nani çıktı. Jackie çıktı.
Başka?
El Primo çıktı.
Sen Heh.
Rosa çıktı.
Tamam, sen o hes- bu hesabını ne zaman kurdun? Yani hesabı oy- oynamaya başladın?
Kaç ay? Bir, bir hafta falan oldu.
Vay, bir hafta. Hmm, iyiymiş.
Bir haftada iki bin kupa.
Vay, iyisin yine ha Berk. Alırsın alırsın alırsın.
Oğlum ben ne kim alamaz ya. Sen iyice sapıttın ha.
Ben daha demin alamadım. Oh mighty. Of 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 ne vuruyor la? Lo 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 lo.
Anam buraya iki kişi. Şey.
Berk öldüm.
Kaçar Samet abim benim. Öldüm ben de.
İkimiz de öldük ya. Of. Altı tane yük var orada. Onu alırsa çok şanslı. Biz nasıl kaybettik ya? Of. Yedi abi ya, deli ediyorlar insanı. Özellikle benim şöyle çok şey olduğumda. Sen yukarıya git. O aşağıdan.
Leon mu?
Evet.
Sesinden belli.
Gel gel. Ortak olarak gel. Gel gel ortak olduk gel.
Ana gel. Saldırın.
Gel gel. Leon'la arkadaşız.
Gel. Ha?
<laughs> Leon'la arkadaş olduk.
Gelin. Ha niye gelmiyor bu salak deliye?
Lan inşallah bizi öldürmez. Eğer bana sıkarsa hemen sen de öldürüyorsun.
Çakallık yapak mı oğlum bana?
Sakın. Oo, bana vuruyor.
Hoy. Hoy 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 hoy.
Gerizekalı bizi öldürdü ya.
Kim?
Şey, o Edgar sıkıntıydı.
Leon.
Hazır ver. Tekrar oynaya tıkla.
Edgar mi sıkıntıydı?
He. Edgar. Edgar zaten o, kesin onun takımındaydı. Leon iyiydi aslında. Belki de diyor ki çakallıklı, çakallık yapalım mı diyor. Yapak mı?
Bulabilirsek bu sefer.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bu, bu son el olsun. Son el olsun.
Aynen arkadaşlar, bu sona yaşasın.
Berk alır mısın? Berk nereye kullandın ultini? Oo! Neyse çık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve böylelikle, böylelikle bana destek olmuş oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.